Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sebzeli tavuklu arpa şehriye pilavım ile geldim. İnanın çok lezzetli bir pilav çeşidi oluyor. Eğer farklı yemekler arayışında ve seviyorsanız mutlaka bu tarifimi deneyin derim. İlk olarak tavama yüz milimlik bardak ile yarım çay bardağı sıvı yağımı ekledim. Üzerine iki yüz elli milimlik bardak ile bir su bardağı arpa şehriyemi döküp şöyle hafif sararıncaya kadar diyeyim, sarardıktan sonra sararıncaya kadar ara ara karıştırarak kavuruyorum. Evet, gördüğünüz gibi yavaş yavaş sararmaya, çok hafif de olsa pembeleşmeye başladı. Üzerine kapya biberimi ve yine iri bir şekilde doğramış olduğum kuru soğanımı attıktan sonra tekrar, e, sebzelerimle birlikte kavurdum. Şöyle iki üç tur çevirdim. Daha sonra üzerine tuzumu, karabiberimi ekledikten sonra bir dolu tatlı kaşığı tereyağını ekledim lezzet vermesi için. bire iki ölçü yapıyorum. E, çeşme suyumu ve tavuk suyumu da ekledikten sonra iki yüz elli milimlik bardak ile iki su bardağı ve son, e, olarak haşlayıp didiklediğim tavuğumu da döktüm ve kısık ateşte pişmeye bıraktım. Evet, gördüğünüz gibi suyunu çekti. Arpa şehriye pilavım şöyle bir, e, beş dakika daha dinlendirip servise hazır hale getireceğim. Arpa şehriye pilavım hazır. Dinlendi, yeteri kadar dinlendi. Şimdi böyle nazik hareketlerle karıştırıp servis tabağımdaki son sunum halini size göstereceğim. Özellikle söyleyeyim arkadaşlar, e, en fazla protein arpa şehriyesinde bulunur, kuru gıdalarda, süt ürünlerinde de çökelekte. Bu arada dışarıda seslendirme yaptığım için, e, piknikteyiz ve ben, e, piknikte boş durmadığım için seslendirmemi yaptım. Ambulansın sesini de duydunuz.
Evet, son sunum haliyle ve tadım testini de yaptıktan sonra size yine bu inanılmaz lezzetli arpa şehriye pilavımı öneriyorum. İsteyen domates de ekleyebilir. Ara ara çeşitlendiriyorum. Bu defa domatessiz sadece soğan ve kapya biberle yapmayı tercih ettim. Pilav zaten tavuk özellikle lezzet katar. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.